Değerli arkadaşlar merhabalar. Önemli bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Yani burada bazı gazeteciler de bu konuda tam bence anlaşılmış değil açıklamaları vesaire. İnsanlar da soruyorlar ya arkadaş, yani Pokrovsk meselesi, Ukrayna meselesi kafaları karıştırıyor. Cepheden çünkü farklı bilgiler geliyor. Bu nedenle yani bir öyle deniliyor, bir böyle deniliyor. Bizim kafamız karışıyor diyor herkes. Arkadaşlar şimdi biraz buna açıklık getirmek istedim. Hemen buna değinelim. Ondan sonra önemli konularımız var. Hem Ukrayna ile ilgili hem Avrupa Birliği ile ilgili hem Amerika ile ilgili bunları konuşalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Pokrovsk şehir merkezinde Ruslar var. Bunu belirtelim. Şehir merkezinde Ruslar var. Ancak Pokrovsk'un batısında, kasabalarda ve köylerde hala Ukrayna hakimiyeti var. Bakın altını çizeyim. Pokrovsk'un şehir merkezinde Ruslar var. Ancak batısında hala Ukraynalı askerler var. Ve aynı zamanda burada çarpışmalar Pokrovsk'un batısında çok şiddetlenmiş durumda. Özellikle burada konuştu Grisin köyü çok çok önemli. Grisin köyü Pokrovsk'la Mirnograd arasında ve çok önemli bir nokta. Bakın bu Grisin köyüne hala Ruslar girebilmiş değiller. Bunun altını çizelim. Mirnograd'da da aynı durum var bakın arkadaşlar. Mirnograd'da da Ruslar evet şehre girdiler ancak şehrin dışındaki özellikle kasabalara veya köylere girebilmiş durumda değiller. Rus ilerlemesi durdu arkadaşlar buralarda. Bakın tekrar edeyim, Rus ilerlemesi durdu arkadaşlar. Ha, kış şartları. Asıl kış şartlarından sonra göreceğiz. Yani Ruslar ilerleyecekler mi ya da işte gerileme durumu söz konusu mu? Bu durum önemli. Ama Ukraynalıların çok ciddi direnç gösterdiklerini söyleyebiliriz. Önemli. Ciddi direnç gösteriyorlar ve tabii kendi topraklarının olması Ukrayna için çok ciddi bir avantaj sağlıyor arkadaşlar. Her şeye rağmen Ukrayna çok ciddi bir direniş sergilediğini bakın altını çizerim. Ve Siversk'te de aynı şekilde Ukrayna çok ciddi bir direnişi söz konusu. Başarıları da söz konusu hatta. Zaporijya'daki Rus ilerleyişi çok hızlı gelişmişti. O da son dönemde durmuş durumda. Bakın aynı şey Gulyaypol için de geçerli. Şehir merkezinde evet Ruslar şu anda hemen hemen önemli, yani %99'lar diyebiliriz ele geçirmiş durumdalar ama Şehrin dışına çıkamıyorlar. Yani şehrinden sonraki kasaba, köy hatlarına giremiyorlar. Burada da durmuş durumda. Yani şu anda cephenin her hattında ciddi çatışmalar var. Bir de şuradan dolayı Pokrovsk kafaları karıştırıyor. Burası bir cephe hattı. Yani Pokrovsk deyince sadece kasaba anlaşılıyor. Değil arkadaşlar. Pokrovsk cephesi. Yani burada insanlar hani ya burada işte hani Ruslar madem ele geçirmişti neden hala Pokrovsk Pokrovsk konuşuluyor? Ya bir ay önce değil miydi ele geçirme meselesi? Bu nedenle bu cephe hala düşmüş değil. Yani cephe evet şehrin dışında şu anda, ama şehrin dışındaki çarpışmalar batı yakasının batı tarafındaki çarpışmalar devam ediyor. Ve Rus ilerleyişi de durmuş durumda. Ruslar bunu tabii ki kışa bağlıyorlar falan. Hatta kendilerini diyor ki yani biz işte yoğun kış nedeniyle burada saldırıları devam ettiriyoruz ama ilerleyişimizi durdurduk ikmal nedeniyle falan. Tabii onlar öyle söyleyecekler. Ama artık dediğimiz gibi bu stratejik gerçekten bir durma mı yoksa Ukrayna direniş sergiliyor zaten, o kesin. Ama Ukrayna'nın ciddi bir bu zaman zaman Pokrovsk tarafında ve Mirnograd tarafında yarma harekatları da yapmaya çalışıyorlar. Tekrar şehirleri kurtarmaya çalışıyorlar ama başarısız oldular şu ana kadar. Siversk'te sadece başarılı oldular. Orada da yani kalıcı olacak mı bakacağız. Yani şu anda cephenin her tarafında arkadaşlar çok önemli çatışmalar devam ediyor. Ve çok ciddi Ukrayna'ya saldırılar da var. Her şehrine özellikle arkadaşlar doğudaki pek çok şehre, Kiev'e dahil olmak üzere yani balistik füzelerle, insansız araçlarla vesaire çok ciddi enerji altyapısına özellikle çok ciddi saldırılar var ve bu saldırılar karşısında elektrik kesintileri çok ciddi boyutlara, ısınma sorunları ortaya çıkmış durumda. Bu nedenle acil durum ilan edildi. Hatta gece gündüz Ukrayna ekipleri çalışıyor. Zelenski Batı'ya seslendi, özellikle müttefiklerine seslendi ve hava savunmamızı güçlendirin dedi. Tabii Batılı müttefikleri şu anda başka konularla meşguller. Yani hatta Batılı müttefikleri birbirine düşmüş durumdalar. Yani Batılı müttefikler artık Ukrayna'yı geri plana attılar. Şu anda Ukrayna çok yani önemli bir konu da olmamaya başladı artık. Sanki herkes Ukrayna'yı unuttu gibi davranıyor. Ukrayna yokmuş gibi davranıyorlar. Enteresan bir şeye döndü durum arkadaşlar. Bunu da konuşacağız.
Çok önemli bir şey daha söyledi Zelenski. Bunu bitirip ondan sonra bu müttefikler meselesine geleceğim arkadaşlar. Ruslar nükleer enerjiye santrale saldırabilir dedi. Bakın ben nükleer provokasyon konusunda özellikle defalarca uyardım. Yani bu ister Ukrayna ister Ruslar olsun nükleer provokasyon oluşabilir. Cephede kim gerilerse, kim ciddi sıkıntıya düşerse nükleer bir provokasyon yaşanabilir demiştim. En çok bana göre sıkıntılı olan şeylerden bir tanesi bu arkadaşlar. Nükleer provokasyon olabilir. Hala ciddi seviyede. Bakın Zelenski de Rusların nükleer provokasyon yapacaklarını, nükleer santrale saldıracaklarını hatta söylüyor. Daha önce de söyledi ama pek olmadı. Bakalım olacak mı göreceğiz arkadaşlar. Ve gelelim AB ile ABD gerilimine. Grönland, yani zaten gerilim vardı. Yani bu sadece Grönland meselesiyle olan bir gerilim değildi. Ukrayna meselesinde zaten gerilim vardı. Trump yönetimiyle AB arasında bir gerilim çok ciddi şekilde artık ayyuka çıkmıştı ama Grönland'da zirveye varmış durumda. Artık iş ticaret savaşına dönmüş durumda bu arada ve taraflar birbirlerine tehditler savuruyorlar. Örneğin Trump %10 vergi 8 ülkeye %10 vergi uygulama kararı almıştı. 1 Şubat itibariyle de geçerli olacaktı ve Avrupa'dan çok sert mesaj geldi. Avrupa acil toplanıyor bu konuyu görüşmek için. Aynı zamanda Avrupa'dan şöyle bir mesaj da geldi. Amerika ile uzlaşmaya varmış oldukları ticaret antlaşmasını yürürlüğe koymayacaklar. Eğer bu Trump bu tarifeyi uygularsa %10 eğer tarife savaşını başlatırsa Avrupa'da buna yanıt verecek arkadaşlar. Hatta Danimarka Başbakanı da açıklama yaptı. Avrupa şantaja boyun eğmeyecek dedi. Yani Avrupa ne kadar gerçekten şantaja boyun eğmeyecek bunu göreceğiz. Ancak yani Grönland meselesi Batı İttifakı'nda çok ciddi, zaten dediğimiz gibi Ukrayna ile beraber çok ciddi bir çatlak, çok ciddi bir sıkıntı vardı. Bu iyice ayyuka çıkmış oldu. Şu anda bakalım Avrupa bunu yani bu konuda Amerika'ya karşı dik durabilecek mi? Ne kadar dik durabilecek göreceğiz. Ancak gelen mesajların tonu şiddetleniyor ve sertleşiyor. Amerika'dan da sertleşiyor. Trump da sertleşiyor. Avrupa da sertleşiyor ama bakalım kim geri adım atacak? Ayrıca NATO Genel Sekreteri Rutte ile Trump da görüştü ve NATO'nun burada ne gibi rol alabileceği konuştular. Hatta Trump bu arada Davos'a gelecek. Davos'ta da kendisiyle yüz yüze görüşmek için sabırsızlanıyormuş. Yani bir taraftan da yalakalığa da devam ediyorlar aynı zamanda. Trump bu konuda kararlı. Trump yönetimi kararlı. Grönland konusunda kararlı. Ama bir uzlaşma çıkacak mı? Yani en yakın uzlaşma bana göre Amerika'ya imtiyazlar verilmesi. Amerika burada nadir toprak elementine dair imtiyazlar elde edebilir ve aynı zamanda Amerika buraya ortak, artık ortak diyelim biz buna. Amerika burada yeni üsler kurarak buraya bir tür ortak olabilir arkadaşlar. Tabii Trump yönetimi diyor ki bizim altın kubbemiz için son derece önemli. Biz savunmamızı buradan başlatacağız diyor. Ruslara karşı ve Çin'e karşı Arktik bölgedeki bu rekabet açıkçası şu anda önemli Amerika için ve bu nedenle istiyor. Aslında Trump haksız da değil. Yani Danimarka, hadi Çin'i boş verelim de burada önemli olan Rusya. Rusya'ya karşı gerçekten Grönland'ı koruyabilir mi? Bana göre koruyamaz. Bana göre koruyamaz. Bu nedenle de Trump tabii ki burayı koruyabileceklerini söylüyor. Bu nedenle zaten burayı işte bu bahanesi tabii de işin, ama bu nedenle buranın Amerika'da kalması gerektiğini söylüyor. Rusya kışkırtıyor bakın. Medvedev bu konuda açıklamalar yapmıştı. Hatta şunu söyledi. Yani ada hemen işte bir referandumla Rusya'ya bağlanabilir demişti. Onlar da yangına benzinle gidiyorlar ki Avrupa ile Amerika iyice iyice arkadaşlar karışsınlar. İyice bu iş çıkmaz bir sokağa girsin ve Ruslar da istediğini alsın. Bu arada Rusya ile ilgili artık o katı sert tutum Avrupa Birliği'nin yavaş yavaş çözülüyor gibi. Hatta Avrupa liderleri işte Meloni'de, Merz'de, Macron'da hepsi şu anda artık Rusya ile diyalog kurulması gerektiğini söylemeye başladılar. Günaydın. Yani Avrupa'nın sanayisi tehlikeye girdikten sonra, işte çok ciddi sıkıntılar baş gösterdikten sonra, ucuz enerjiye erişim bittikten sonra böyle bir şey yapmaları tabii ki, yani şu işi baştan Ukrayna krizi bu hale gelmeden aslında bir orta formül bulunabilirdi. Ancak herkes bu işi kışkırttı. Herkes Ukrayna'da istediğini almaya çalıştı ve olay bu hale geldi. Yani Ruslar da bu arada burada masum değiller, onu söyleyeyim. Tamam, Avrupalılar da masum değiller. Avrupalılar Ukrayna'yı kışkırttılar. Ukrayna'yı işte NATO vaadiyle, AB vaadiyle kandırdılar aynı şekilde.
Ve Amerika'da öyle. Şimdi yalnız bıraktılar. Ukrayna yapayalnız şu anda ve resmen Ruslarla mücadele ediyorlar. Ha, mücadele de ediyorlar. Sonuna kadar da edecekler büyük ihtimalle ama bu işi artık herkes yorulduğuna göre artık bir noktada anlaşma ve uzlaşma yoluna gidilmesi gerekiyor. Yoksa bu iş provokasyonlar, nükleer provokasyonlar da dahil olmak üzere oluşabilir arkadaşlar. Evet, son gelişmeler bu şekilde. Şuna da değinelim arkadaşlar. Tabii NATO ve AB bu noktada çok ciddi çatır diyor. Aynı zamanda Trump'la AB arasında, Amerika ile AB arasındaki bu gerilim piyasayı da geriyor. Yani çok ciddi piyasalar geriliyor. Bakın jeopolitik riskler zaten zirveye çıkmış durumda. Bir de bu gerginlikler, bu işin ticaret savaşına varması vallahi kimsenin hayrına değil. Onu söyleyeyim. Yani piyasalar çok ciddi, kripto piyasası da öyle, diğer şeyler de öyle. Bu iş en çok metallere yaramış durumda. Metaller yükseliyor. Tabii yükselmeye de devam edecek bu gerilimler devam ettikçe. Ama piyasalarda çok ciddi bir tetikleme unsuru olabilir. Yani gerelim, gerelim, gerelim derken işler bir noktadan sonra koparsa geçmiş olsun küresel ekonomi için. Onun için çok da germemek lazım. Şu anda bakalım kontrollü bir gerilim var. Nerede duracak göreceğiz arkadaşlar. Herkese iyi günler.